Genel Başkanım, bir saniye bir şey söylemek istiyorum. Biz bu üzümü harmanda ayağımızla basmıyoruz. Bir tanesini dahi. Nimettir, berekettir diye.
Manisa'nın Salihli ilçesinde gerçekleştirilecek üzüm mitingi için İzmir'den seçim otobüsüyle Manisa'ya gelen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Turgutlu'nun Derbent ve Gökkaya köylerinde mola verdi. Derbent'ten sonra Gökkaya köyünde de bir mola veren Kılıçdaroğlu'nu burada coşkulu bir kalabalık karşıladı.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu geçmiş bayramınız mübarek olsun diyor. Trafik polisi arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Konvoyda bulunan araçların devam etmesi konusunda bizlere yardımcı olurlarsa lütfen.
Özellikle kadınlardan büyük ilgi gören Kılıçdaroğlu'nun köy kahvesine girişi sırasında 42 yaşındaki üzüm üreticisi Ahmet Dinç yanında getirdiği bir çuval kuru üzümü Kılıçdaroğlu'nun önüne dökerek "Sayın Genel Başkanım, bu kuru üzümün tek bir tanesine biz basmaya kıyamayız ama bizi bitirdiler" dedi.
Dök, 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 dök. Genel Başkanım, bir saniye bir şey söylemek istiyorum. Biz bu üzümü harmanda ayağımızla basmıyoruz. Bir tanesini dahi. Nimettir, berekettir diye. Bugün inanın reziliz biz, rezil. Tek tek top. Sergide tek tek.
Bugün buraya gelişimin nedeni de bu zaten. Sizin hakkınıza sahip çıkmak. Sizin alın
Başka da sahip çıkanımız yok zaten.
Çıkacağız. Tamam. Sağ olun.
Sıkıntıların hepsinin farkında olduklarını belirten Kılıçdaroğlu da köy kahvesinde üreticilerin sıkıntılarını dinleyerek sohbet etti. Kılıçdaroğlu Gökkaya'daki kısa ziyaretinin ardından mitingin yapılacağı Salihli ilçesine gitti.
Evet, kalkalım mı arkadaşlar? İzin verir misiniz?
Tabii tabii.
Hadi eyvallah.
Müsaade sizin. Müsaade sizin, yolumuz uzun.
Yok, sağ olun.